Selam.
Merhaba. Arka Oda sohbetleri.
Evet.
Ama parktayız.
<laughs> Arka değil açık oda oldu bu sefer.
Evet. Şimdi sen bir lügat oluşturmaya çalışıyorsun. Bunu konuşuyoruz. Enerji, duygu.
Aslında benim bir lügatım var yani yeni bir lügat oluşturmaya çalışmıyorum.
Ha evet, lügatını anlatmaya mı çalışıyoruz diyelim bence.
Sana anlatmaya <laughs> çalışıyorum.
Evet bana. Evet, yıllardan beri anlayamadığım, anlamaya çalıştığım. Aslında orada bir derya var da sendeki o bilgiler. Şimdi neyi konuşuyoruz? Enerji mi, duygu mu diyoruz?
Evet.
Ben de şöyle bir şey geldi aklıma. Hani atom altı parçacıklar duygudur. Atomun kendisi enerjidir. Ya da işte elektron vardır, hem parçacık olur hem bulutumsu bir yapısı vardır, dualitesi vardır. Enerji bunun üstünde mi oturuyor acaba? Hani çark vardır, işte öfke vardır. Öfkeye ilk önce korkarsın. Birisi sana saldırdığı zaman korkarsın. Ölüm korkusu vardır, dayak yeme korkusu, her neyse. Kendi güvenliğin vardır, endişe duyarsın. O korku, endişe çarkları dönmeye başlar, öfkeye dönüşür. Ve karşı tarafa saldırabilirsin kendini korumak için. Burada 3-4 tane duygu birbiriyle harmanlıyor ve aslında kinetik enerjiye dönüyor. Doğru mu?
Evet, kesinlikle. Olar. Haklısın.
Olar.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Aslında evrendeki her şey bir enerji. Yani karşımızdaki şu bank da bir enerji, ağaçlar da bir enerji.
Kur'an'da da var ya, ağaç yapraklarının titremesi bir enerjidir der, her şey salınır. Einstein der, insan da bir enerji, belli bir modda bir enerjidir. Kuantum da bunun iddiasını yapar.
Aynen. Biz eskiden tabii daha böyle 20'li yaşlardan bahsediyorum. Her şeyin bir enerji olduğunu anladığımız zaman elimizdeki ilk yaptığımız şey kaşıkları bükmeye çalışmak, işte kibrit çöplerini levite edip kaldırmaya çalışmak, kağıtları suda yüzdürmeye çalışmak falan filan da. Kim oluyor, kim olmuyor. Buradaki nokta aslında biraz daha bunun ötesinde. Dediğim gibi kinetik enerji ve diğer enerjiyi hareket ettirebilme, şekillendirebilme ile alakalı bizim ona yüklediğimiz duygusal anlamlar diyebilirim.
Hı hı.
Yani mesela bir şeyden korktuğun zaman ne olur? Savaşmak, vurmak, hani bir yere fokuslayarak aslında hani bir elması delmek gibi böyle bir fokuslarsın ya lazeri vesaire.
Evet.
Onun gibi enerjiyi hareket ettirebilmek lazım. Fokuslanması için ne olması lazım? Katılaşması lazım. Katılaşması için ne olması lazım? Frekansının azalması lazım.
Evet.
Ne oldu? Al sana negatif enerji. Negatif duygu.
Onda katılaşma frekans azalır mı? Parıldamaz.
Tabii ki parıldamaz, daha sert bakışlar olur. Daha soluk bir enerjidir.
Ama bir kişinin huzurlu olduğunu düşün. Ne deriz ona? Işık saçıyor. Ay ne kadar neşeli ışık saçıyor. Neden? Frekansı artıyor, dağılıyor, moleküller daha hızlı hareket ediyor içinde. Yani aslında duygular ve enerjiler çok sinerjik bir şekilde hareket ediyorlar.
Yani işte daha bilindik bir dille hani nur gibi aydın yüzü var diyoruz, parlıyor diyoruz.
Evet, evet.
Aslında burada bir pozitif enerji diyelim bunun üstüne ama o pozitif enerjinin altında ne var? Kendiyle barışık, hayatla barışık, etrafa karşı iyilik yapan, gülümseyen, pozitif duygular diyorum bak. Yani bunları saydıktan sonra pozitif duygular. Bu pozitif duyguların ortaya koyduğu şey pozitif enerji diyebiliyor muyuz buna?
Şimdi pozitif enerji diyebiliyoruz.
Başlık mı oluyor enerji?
Ya aslında bak frekansımızı biz arttırdığımız zaman, ya o molekül hızımızı arttırdığımız zaman kişinin titreşimi yükseliyor.
Çatı mı oluyor?
İşte o farkındalık dediğimiz, işte kişinin bilinç seviyesinin yükselmesi dediğimiz ya da pozitif, evet pozitif hissetme, mutluluk dediğimiz herhangi saydığım bütün kavramların altına girebiliyor hikaye.
Bir nevi ısıtıyoruz. Hı hı.
Bizim amacımız oradaki frekansımızı yükseltebilmek. Ne yapıyoruz? Bunu işte batıdan baktığımızda mutlu olmaya çalışıyoruz. Özgür hissetmeye çalışıyoruz.
Doğudan baktığımızda
Doğudan baktığında titreşimini yükseltmeye çalışıyorsun. Diyorsun ki bende olan sorunlar, blokajlar, işte kötü düşünceler benim frekansımı azaltıyor, titreşimimi azaltıyor, enerjimi orada tıkıyor diyorsun.
hı hı. Aslında aynı soruna Batı ayrı bir lügat kullanıyor.
Hatta
Doğu aynı bir lügat kullanıyor.
aynen öyle, aynen aynı şeye bakılıyor. Yani Çin tıbbına gidiyorsun, diyor ki meridyenleri açmam lazım, burada blokaj var diyor. Oradaki her şey o enerjinin doğru akmasını sağlamaya çalışıyor. Aslına baktığında şimdi evrende her şey bir denge halinde.
Hı hı.
O dengenin neresinde yer alıyorsan ve ne kadarını nasıl tutuyorsan, bunu ne demek istediğimi açıklayacağım. Yaşadıkların ve hissettiklerin ne oluyor? Örnek vereceğim, onun çok güzel bir örneği vardır.
Hı hı.
Ebeveynlerden birini kaybettiği zaman çocuk, orada bir boşluk olur. Sağ kalan ebeveyn çocuğun o boşluğunu doldurmaya çalışır. Ne denir? Hem anne hem baba oldu.
Bunu çocuk istediği için değil, çocuğun enerjisini alıp ona mı şekillenmeye başlıyor? Çocuktan mı kaynaklanıyor bu?
Orada bir boşluk var. O boşluğu çocuk da algılıyor, ebeveyn de algılıyor. Ha orada anneanne figürü girer, işte başka bir teyze figürü girer, hala figürü girer. Orada denge değişir. Ama tek bir ebeveyn varsa ve etraflarında kimse yoksa ne yapar?
Hem anne hem baba olur.
Evet. Bunu kadın için düşünelim. Ne yapar? Kadın daha sertleşmeye başlar. Daha işte baba gibi mücadeleci olur. Ya ondan önce hiçbir şey bilmezdi. Hiç uğraşmazdı. Şimdi her şeyi çözmeye başladı. Ne yapıyor? Eril enerjiyi üstleniyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Hayatta tuttuğu enerjiyi arttırıyor.
Şimdi bu arttırdığı an o yeni bir denge hali oluyor. Ama bu gerçek denge mi, kalması gereken denge mi, geçici üstlendiği denge mi tartışılır.
Bilmiyoruz.
İşte orada bizim hayat senaryosunu çözmemiz gerekiyor. Bazen çünkü geçici olarak hepimiz belli bir takım enerjileri üstleniyoruz. Öyle bir şey oluyor ki fazla sorumluluk alıyoruz. Öyle bir şey oluyor ki fazla ne yapalım? Fazla verici oluyoruz. Fazla alıcı oluyoruz. Hasta olduğumuz bir dönem oluyor. Her şeyi almaya başlıyoruz. Alıcı enerjide kalıyoruz.
Anladım. Geçen bir şey duymuştum. Neydi o ya? Anne yatalak, kızı bakıyor ona ve kızı ölüyor. Ve anne sürekli kızını gördüğünü söylüyor. İşte kızı ismiyle sesleniyor boşluğa sürekli. Bu ne? O da bir enerji, oradaki boşluğu doldurma mı? Kendi hayaliyle mi dolduruyor onu? Evet, geçenlerde biri aramıştı beni. Bununla alakalı bir sorun yaşıyormuş.
Öyküyü bilmiyorum ben.
Öyküde anne yatalak, kız sürekli anneyi bakıyor, sürekli onunla ilgileniyor ve kız erken yaşta ölüyor. Anne yatalak hala devam ediyor ve boşlukta kızına sesleniyor sürekli.
Ya buna enerji anlamında bakacak olursak orada annenin varoluş bütün duygularını yönlendirdiği bir kızı var aslında. Yani sadece fiziksel bakım olarak bakma.
Hı hı.
O fiziksel bakımını elbet birileri üstlenmiştir bir şekilde eksik veya değil devam ettiriyordur. Ama kızı üzerinden var oluyordu anne dışarı çıkamadığı için.
Hı.
Ne yapıyor? Varoluşu şekillendirebilmek için hala oraya bir şey çekmeye çalışıyor. Belki öte alemden bağ kuruyor. Belki sadece zihninin bir projeksiyonu olarak hani paranoid bir şekilde onu yansıtıyor. Sonuçta biz kendimizi depresif hissettiğimizde de psikotik anlamda görüntüler yaratabiliriz. Ama ne olursa olsun ihtiyacını, çünkü orası var olamıyor, o enerji oraya akamıyor.
Hı hı.
Yani yemek yediriliyor olabilir, sağlık sorunları çözülüyor olabilir ama duygusal anlamdaki enerjisi akamıyor. Ne yapıyor?
Anladım.
Orada var etmeye çalışıyor tekrar bir yer.
O zaman şöyle bir toparlama yapalım. Senin duygudan ve enerjiden kastettiğini şöyle biraz daha daraltırsak neler söyleyebilirsin?
Ya burada biz şu anda parkta olduğumuz için ağaç, araba, bina, işte bank, ayakkabı, kıyafet, gördüğüm nesneleri sayıyorum şu anda. Gözlük, insan, kadın, çocuk, yaşlı gibi şekiller görüyoruz. Ama bu şekillerin hepsi aslında aynen akan kodlar gibi.
Matrix'teki böyle akan kodlar gibi mi?
Ve biz bu kodları kendi özgür irademizle, bazen de hayatta daha önceden seçtiğimiz senaryolarla şekillendiriyoruz.
Hı hı.
O kodun nasıl akacağına dair.
Hı hı.
Yaşadığımız her şey, bunlar sorun olabilir, istemediğimiz şeyler olabilir, mücadele ettiğimiz, evet, aslında altında dönüştürmeye çalıştığımız veya fazladan tuttuğumuz, sıkıca tuttuğumuz bir şeyler var.
Aldığımız kararlar olabilir, seçimlerimiz olabilir. Hı hı.
Bunları fark ettiğimiz zaman aslında yaşamı şekillendirmek çok kolay bir şey.
Ha. Yani mukadderatçılıktan da kurtarıyor bizi, kadercilikten de kurtarıyor bizi.
Tabii ki, tabii ki.
Hayatın kontrolünü ele almaya başlıyoruz.
Evet ama ben bunu her zaman şöyle özetlerim. Yani bu spor yapmak gibi bir şey. Spor yaptığın zaman bedenine hakim olmak çok kolaydır. Yani bir ağacın dalına da atlar sallanırsın. Ama spor yapmak için nasıl kaslarını hazırlaman ve geliştirmen gerekiyorsa kendindeki o düşünce yapısını ve enerji yönetimini de aynı kaslarını beyindeki geliştirmen gerekiyor.
Hı hı.
Yani öyle secret gibi düşündüm artık hani Ferrari'm var kapının önünde. Olabilir, olabilir ama milyonda bir, yani düşündüğünde çoğunlukla olmayacak çünkü beynin öbür tarafta başka bir sürü şey düşünmeye devam edecek. Ne kadar parasız olduğun, otobüse binmek zorunda olduğun, bir Ferrari'nin asla olamayacağı. Şimdi o yüzden hani ben Ferrari'yi düşündüm, buzdolabının üzerine Ferrari resmi astım da o kadar kolay enerji yönlenmiyor. Enerji hepsini okuyabilmek, şekillendirebilmek demek.
Ha. Düşün olsun diye bir şey yok. Yap olsun diye bir şey var. Düşün, önce düşün, sonra planla, ondan sonra yap.
Eğer düşüncelerinde çok berraksan, kendine karşı çok dürüstsen, evet düşündüğünde olur.
Dürüstsen.
Ama biz kendimize bile dürüst olmayı beceremiyoruz ki. Yani kendi duygumuzu bile farkında değiliz. Ben çok öfkeliyim dediğimizde belki tir tir titriyoruz korkudan. Kendi duygumuzu bile bilmiyoruz ki. O zaman nasıl düşünüp de yaratabilirsin?
Evet. O zaman
Çocuk kaldı. <laughs> Enerjin nerede? <laughs> Necdet siliniyor karşımdan, göremiyorum.
evet, hemen ben öbür tarafa geçeyim. Neo gibi kalkayım. <laughs> Bu Matrix beni bozdu.
<laughs> Ben de kurşunları atayım Ajan Smith gibi.
Anladım, anladım, güzel. Yani şimdi yine burada reklam kokuyor gibi olacak belki ama senin bu terapi gibi eğitimler, terapi gibi kitaplarda aslında bahsettiğin bu uzun soluklu projede yavaş yavaş adım adım o noktaya varıyorsun. Belki eskiden ben buna nirvana derdim. Yani nirvana'ya çıkmak var, kendini bilmek var, kendini tanımak var. Kendini tanıdığın zaman evreni tanımak var.
<laughs>
Hani evren ne kadar sonsuz şeyse, söyle adını, sınırsızsa aslında şeyin içine girdiğimiz zaman da ne derler, atomun içine girdiğin zaman da işte kuarklarla orada sonsuz bir evren var.
Evet.
Hani Yunus Emre demiş ya, bir ben var bir de kendimden içeri miydi, öyle bir şey vardı.
Evet.
Bunun gibi bir şey aslında. Hani Kitaplarda da bir kendini fark etme oluyorsun herhalde. Bir farkındalığın gelişiyor.
Hı hı.
Farkındalığın geliştiği zaman, kendini daha iyi tanıdığın zaman etrafı da tanımaya başlıyorsun bir anlamda. İnsanları da tanımaya başlıyorsun. Belki de onların niçin davrandıklarına dair empatiler gelişmeye başlıyor.
Evet ve o zaman o insanların veya o senaryoların boşu boşuna veya tesadüfen hayatına girmediğini biliyorsun. Ortak kümen var demektir. Yani bir şeyi yaşıyorsan, dedim ya az önce, evrende enerjitik bir bütünlük var ve küçük ölçekte de o bütünlükler var. Yani sen o resmin orasında o şekilde duruyorsan tuttuğun enerji ve kendi varoluş amaçlarına bağlı orada duruyorsun.
Bu aslında bir dakika, şimdi seninle konuşun şey yaptı. Aslında duygular genelde anlıktır değil mi?
Yani aslında biz daha derin duygulardan bahsediyoruz. Evet, anlık da olabiliyor, daha derin de olabiliyor.
Yani bugün beni çok mutlu eden bir haber aldım. Çok keyifliyim. Ama yarın üzücü bir haber aldığım zaman da üzgünüm ama enerjim hep şeyde. Yani pozitif mi deriz buna, denge mi deriz? Yani burada çok apayrı bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi seninle konuştukça şey yaptım. Yani duygu durumun ne kadar değişiyorsa değişsin. Doğru mu?
Tabii yani senin bazda kullandığın enerji değişmiyor.
Enerji kalkanın
Yani bu şey gibi, yataktan bazen ağrılı kalkarsın, bazen çok zinde kalkarsın ama kas durumun, kilon vesaire bellidir yani.
hiçbir şey değişmez.
En fazla bir kilo ödem alırsın, verirsin. Yani evet ama bunu uzun vade işlediğin zaman bedeninle alakalı epigenetik yaşını bile değiştirebilirsin.
Gideceğin yol değişmiyordur ve yolu gidebilirsin. Anladım. Evet, güzel bir taraf. Yani burada sen enerjinin dönüşümünden bahsediyorsun.
Evet.
Bunun içerisinde duygu var, genetik kodlar var, anne baba ilişkisi var, etrafında çevrenle ilişkin var, düşüncelerin var, inançların var, hormonların var, beslenmen var. Var oğlu var.
Evet, yani resmin bütününü okuyabilmek gerekiyor. Resmi okuduğumuz zaman şey kontrol diyeceğim ama kontrol çok da doğru bir kelime değil. Yönlendirebilme kabiliyetine sahip oluruz. Hani şey vardır ya böyle eskiden çocukken önümüze çok düşerdi. Aradaki yedi farkı bulun falan gibi.
Evet.
İşte o farkları görebilmeye başlıyoruz. Nedenleri anlayabilmeye başlıyoruz. O zaman hayata bakış açın da değişiyor. Yani evet, şimdi bunlara neden gerek var diyeceksin.
Hayatı çözmek kolaylaşıyor.
Bütün bilimsel araştırmalar, Gallup'lar vesaire sürekli dünyanın en mutlu ülkesini arıyor. Mutluluğun formülünü arıyor. İnsanlar nasıl mutlu oluruz diyorlar. Netflix'ten tut app'lere kadar insanları mutlu etmek için filmler veya işte PlayStation'lar, oyunlar üretmeye çalışıyor. Ya biz zaten hep daha iyiye, mutluluğa, bir frekansımızın artmasına çabalıyoruz. Kim gidiyor doğuda işte Hindistan'da aşramlarda kalıyor.
Aha. O
Ya bu bizim zaten temel ihtiyacımız.
yani şöyle bir şey var. Parası olan mutsuz oluyor. Mutlu olanın parası da olmuyor. Ya da ilişkisi olan çoluk çocuğuyla, kardeşiyle, çocuklarıyla, annesiyle, çevresindeki arkadaşlarıyla harika ilişkisi olanın parası olmuyor. Parası olanın bu tür ilişkileri olmuyor. O kadar çok göreceli ve sonsuz sayıda bir şey var ki.
Ve bunların hiçbiri tamam ben bunlara sahip olduğumda mutlu olabilirim formülünü vermiyor kişiye.
Sen neyin formülünü veriyorsun peki?
Eğer resmi okursan gerçekten özgürleşip mutlu olmaya başlıyorsun. Çünkü birçok düşünce artık gerçekten sende bir frekans yaratmıyor.
E eşittir mc kare gibi bir şey mi bunun formülü?
<laughs> Yani güzel, daha ilahi bir şeye ulaşmak, ilahi bir yerden. Hani eskiden ben bunu hep şeye benzetirim. Üç boyutlu resimler vardı, şaşı bakardın, görmeye başlardın ve gördüğünde çok güzel bir resim ortaya çıkardı.
Ha ha ha. Holografik.
Yok, holografik değil. Üç boyutlu. Bir anda resim derinleşiyor ve çok daha farklı bir şey görmeye başlıyorsun. O noktada <laughs> konuk geçti. Daha derin bir resim görmeye başlarsın. Dümdüz mavi sarı bir şekil görürken arkada yunuslar, şatolar falan gözükmeye başlar.
Ha ha ha, hatırladım, evet.
O tarz hani hayat üç boyutlu resme dönmeye başlıyor. O zaman her şeyin anlamı değişiyor. Yani şu anda gündelik hayatta şikayet ettiğim birçok şey anlamsızlaşıyor. Böyle bir hayat yaşayabilmek varken neden olmasın? Yani bir, ben bu hayatta böyle görürken yalnız kalmak istemiyorum. Herkes öğrensin istiyorum. İki, bilgileri her zaman aktarmak gerekiyor ki biz de kendi yolumuzda daha ileri gidebilelim.
Anladım. Aslında insanların var olduğu yıllardan beri işte dinle, çeşitli yollarla ulaşmaya çalıştığı şeylerin hepsi aslında kendi içimizde ve buna ulaşmanın yollarını öğretiyorsun bir anlamda.
Aynen. Dışarıda aradığımız her şey aslında içimizde.
Okey.
Hoşça kal.
Bye.